Herkese merhaba arkadaşlar. B T T G Tam Kadro kanalına hoş geldiniz. E U West sunucusundayız. Leblanc oynayacağız bugün.
Where
Karşımızda Zed var. Silver Gold Elo'dayız arkadaşlar. Bakalım karşıdaki Zed otuz level Smurf olabilir. Tam olarak bakmadım. Sadece otuz level olduğunu gördüm.
aren't you?
Zaten şimdi anlarız birazdan. Xin Zhao'nun karşı Xin Zhao'nun yüzde yetmiş win rate'i var.
Bak, Allah bizim Queen öldü.
E şu an Queen öldü galiba. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar Zed'i darlamamız lazım.
It's all
altı levelden sonra sıkıntı yani. Kesebilir.
Direkt e, Zhonya'nın parçasını al.
Evet aynen. Ward'ımızı atalım. Bir potunu harcattık şu an Zed'e.
can be deceiving.
Ve bu gibi matchup'larda mesela e, bizim bot kesinlikle itecek daha güçlü. Bak zaten ilk kanı aldı bizim bot. Şeye karşı daha güçlü.
Bir de Sven yani.
E, karşı bota göre, Lux'a karşı daha güçlü olduğu için bu tarz oyunlarda harita kontrolünü yapmak lazım. Yani midlane topa yatacak oyun.
Hasarımızı attık. Güzel de vurduk.
W'sunu atmasaydı gelmişti.
Bütün kombomuzu yedi şu an.
Trust me.
Hmm. Ah,
Elias bende. Saldım, Ignite var üstünde. Tamam.
bu kadar.
Çok güzel.
Ben de Ghost'la mı çarptım.
Time to make an appearance.
Yani Elias'ın kırılgan bir şampiyon olduğunu bildiğim için, bir de jungle'ımın da mid'de yakın olduğunu gördüğüm için direkt yani burstlemek amacı, amacından
Bir de double buff. Hı, güzel. Double buff da verdi sana ama.
aynen double buff da verdim.
<clears throat> Şimdi mesela o gibi pozisyonlarda arkadaşlar skill sizde veya mid laner'da kalması hiç önemli değil.
Surprise.
Çünkü adamın flash'ı var. Flash'tan kaçabilir.
Yani zaten amaç burstlemek, kimde kalırsa
O pozisyonda kaçamazdı. Çünkü çok hasarıydı. Zaten tutuştur vardı üzerinde ama <clears throat> sizin mid laner'ınız Preda olmasa yani bu bu tarz bir çarpışmada e, kill sizde de kalabilir.
Patience.
Yani flame atarsa direkt muteleyin adamı.
bence double buff'ı için tekrar bana gelecek.
Gelecek. E, aşağı katıldı şu anda.
Gerçekten Zed'i şu an iyi darladık. Sıkıntılarda Zed.
Ee, Elias zaten e, sürekli gank atan bir arkadaş.
What a treat.
Arkadaşlar LeBlanc'la farm'a fazla takılmayın. Bu hero farmla değil daha fazla kill'le çalışan bir şampiyon olduğu için elinizden geldiğince erken oyunda kill almaya bakmanız lazım. <clears throat> Zed de defansif bir item'la başladı. Ben de Zhonya'nın alt parçasını alıp ben de defansif başladım ona karşı. Çünkü ikimizin de hasarı birbirimize karşı çok fazla. altı levelden sonra rahat kesebilecek duruma gelir yani.
Time to make an appearance.
Zed hala orada. Ya.
Are you ready?
Buna devam ederim. Nereye atlayacak?
Devam edelim. Flash attı. Ben de
Ben de attım her şeyi ya. W'm çok geç geldi.
sorun yok.
W'm bir saniye önce gelse hesaplayamadım.
Classic Mistler.
Neyse sıkıntı yok. Ah be, çok free kaçtı Elias ya. Bir saniye hesaplayamadık.
Yapacak bir şey yok. Bak ben onu beni kestiğinde, demin burada kesti ya, flash attı zannettim.
Öldü. Kaçamaz şu an, öldü.
Ben de ulti attım hiç kaçmasın diye.
Flash'ını harcamıştı, onu gördük, o yüzden W'sunu da harcadı.
What?
Kaçma hiçbir skill'i kalmamıştı. Hatalı oynadı zaten. Swain de hecarim de tam zamanında geldi. Şey, bu tapa mı gitsek ikimiz acaba?
Russian summoner.
Ben keseceğim zaten onu.
Ama canı az kesersin, gelmiş o zaman.
Yapma yapma.
Ölmezse iyi olur. Ölme işte.
Ha altı bir de bu.
Would I?
Neyse kestim.
Çok güzel. A D C'yi de kestik. Mid S S, mid S S.
Tricky, aren't you?
Bana gelebilir mi acaba?
Beni büyük ihtimal çalıda bekle.
T P Queen. Çok iyi.
Uh. Aklıma geldi. Orada oldu da.
Where next?
Yoksa bir kere daha ölse mental boom'du o adam.
Classic misdirection.
Zinzao'yu darlamamız lazım.
Elias burada.
Alırız ya.
Kötü vallahi. Keser herhalde onu. Bak Elias buradan çıkacak. Dikkat et.
What a treat.
Ölecek gibi bir şey yapamam ama. Zhonya'm var, baitleyeceğim.
Çok güzel. Zed gelecek. Çık çık.
Deceiving.
Çıktım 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 çıktım.
Kulenin altına git direkt. Seni bile keser. Gelemedim.
Ölmemem lazım. yedi kara yük. Ha, işte tamam, Z şeyde.
Hmm.
Botta.
Zed aşağı mı tamam. Güzel oldu bu.
Bence de güzel oldu.
<clears throat> Kırmızı Smite'ın gücü.
It's all smoke and
Xin Zhao tam bir ve bir hero'su ve Ninja tabi almış. Gördüm onu. Ee, ben de Ninja alacağım. Zed var. Xin Zhao.
Çok iyi oynadık orada ya.
Muhtemelen
Ignite'ı, Zhonya'yı falan iyi baitledik adamı.
patience, summoner.
Luden'den önce acaba dedim Zhonya mı bitirsem mi? Rahatlasam.
bitir. Bu parça zaten yeter sana.
Aynen, zaten hayatta beni tutan o oldu orada da.
Hasar, hasar için, hasar için yeter. Yani sen ölmeme sebebin, Xin Zhao'ya da ölmeme sebebin budur.
Kesinlikle ölecektim ya. Ben Zhonya'yı bitirdim ya. Şeyim var, karamührüm var zaten, A P oradan gelecek biraz.
Bitir be.
Benim idare eder yani.
Evet. R P bot. Bir tane Drake verdik. Hiç sorun değil. Ee, takım.
Bence onların her şey Rift'te şu an.
Hayır hayır. Girmediler.
Are you certain?
Çünkü Queen e, görüş attı. Bak girmediler. Blue'ya Blue'ya gitti. Elias burada.
Looks can be deceiving.
Nereye döndü?
Burada burada.
Kestin mi?
Galiba.
Çok güzel.
Ya Zed'in işte Zhonya'yı bitirene kadar ölmememiz lazım zaten.
It all.
İşte gördüğünüz hasarını atamadı.
Evet yani Zed <clears throat> öne geçerse bir kill iki kill bitti işin. Zhonya bitene kadar hiç daha kesemezsin o adamı.
Yani. Ondan sonra hiç şansın yok. Önemli olan Zhonya bitene kadar ölmemek.
Classic misdirection.
Görüş var mı acaba?
Hı, kestiler onu. Flash attı.
Tamam, güzel.
Öldü. Şeye öldü. Sunfire öldü benim biliyor musun?
<laughs>
Smite atmadım. <clears throat> Bu item Sunfire'a.
Patience, summoner.
Uy, bende mana bitti. Çıkmam lazım bir an önce.
O zaman ben burayı
Bir an önce çıkmam lazım.
o zaman Zed'i geri döndürmek için ben buraya gideceğim. Base at hemen olduğun yerde.
Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi farm'a odaklanmayın fazla LeBlanc'ta. Sadece kill'lere.
<clears throat> Tamam bir daha öldü orada. Çok güzel. Yani şu an Zed'in yaptığı kill aç gözlülük kill için gitti bota. Ama adamın kulesini yardım. İki dalga minyon öldürdüm kuleye. Bak Elias gelmek zorunda kaldı buraya. Ve lane bize ittiği için bize itecek yani onu Elias. Bak tam zamanında bizim arkadaş da base attı, bıraktım direkt lane'i.
Queen kesti mi?
Ah be.
There's no escape.
Tamam güzel, A D C mi de geldi. <clears throat> Kuleyi zorlayabiliriz.
Time to make an appearance.
Çok güzel.
Surprise, fool.
Şu an oyun bitti karşı takımın.
Çık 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 çık. Tamam. Drake'i de aldık mı tamamdır.
Evet. Ben red'i aldım. Adamın red'ini çaldım. Bu ne yapıyor orada?
Bende hiç mana yok. Bana güvenme.
Manam yok ki ya, bir şey yapamam. Ho ho ho, Swain.
Çok güzel.
Swain. Arkadaşlar direkt Karamühür'ü geliştireceğim bu maç.
It's all smoke.
Lux Ignite ya.
Ya çok önde olduğunuz zamanlar Karamühür alın ve yük topladıysanız geliştirin. Hasarınız inanılmaz bir dereceye gelecek.
Classic misdirection.
Mert Smite'ın Lux'un Ignite'ı da yok, ultisi de yok.
Tamam.
Sen darla oradan onu.
What
Kes hatta.
Flash attı.
Tamam mı?
Ee, Elias, Elias'a.
Çaldı ama.
E, Smite'in yoktu. İlk onu kesemedik. Yoksa bu da görüş yok galiba. Z Ignite ultisi yok.
Hmm.
Bana attık hepsini.
Bak ben o adama dedim ki yani Z var.
Zhao'nun win rate, kazanma win rate'i çok yüksekti adamın ama hiçbir şey yapamadı bu maç. <laughs> Kimse adamın önüne geçmedi. Ya bizim bot da çok iyi ya kazanması.
Bu ne? Hayırdır? <laughs>
Yattı oğlum aşağı.
Right where I want.
Leblanc Z matchup'ını da gördünüz arkadaşlar bu şekilde, yani ilk Zhonya'nın alt parçasını alın ve Zhonya bitene kadar ölmediğiniz zaman Zed'in hiçbir şansı yok size karşı.
Would I?
Gel.
Bu kadar basit yani Zed.
<laughs>
Time to make an appearance.
Şu birden atladı kafama kestim adamı. Yenilmez açıldı ama bu sefer.
Hayır, yanlış oldu. Ah, yükler gitti.
Devam ederlerse alırız.
Geldim.
Classic misdirection.
Öldü ki bunlar.
İşte geliyor özel harekat.
Hazır kili önüme attın hemen, al dedin senin olsun.
Evet. Ya ben A D C'yi kurtarmak istedim.
Boom. Headshot. It's all smoke and mirrors.
Kolay bir oyundu, G G. Yani dedik acaba biz Xin Zhao Smurf mu acaba yüzde yetmiş win rate falan da adam da ne yapsın yani bu takım.
Da, da olabilir. E, Elosu Gold falandır. E, Queen gelmesi takımına çok kötü oldu ya.
Belki plattır en fazla. <laughs> Hasarı gördünüz mü? Flashladı.
Surprised to see me?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz takip edip beğenmeyi lütfen unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.